20. günde ilk kez birisi bana karşılık verdi ya da bir şey. Karanlığın içinden gelen o fısıltı hâlâ kulaklarımda. Seni duyuyorum ve beni duyduğunu biliyorum. O an kayıt kesildi. Ama kafamdaki o ses hiç gitmedi. Bir haftadır ben susturmaya çalışsam bile o susmadı. Eğer bu kaydı dinliyorsanız bilin ki yalnız değilim. Ya da artık olduğumu sanmıyorum. 1283 Gözlemevi, kayıt 3. 30. gün. Dünya takvimi 2 Aralık 2147. Bu üçüncü kayıt. Bir haftadır kulağımdan çıkmayan o cümle hala beynimin içinde duvarlara çarpıyor resmen. Bunu ilk duyduğumda heyecanlandım. Evet, tuhaf ama gerçek. Birinin ya da bir şeyin bana karşılık verdiği hissi. Dünyada hiç yaşamadığım bir şeydi. Ama sonra o heyecanımın aniden bir korkuya dönüşmesi daha sert oldu. Çünkü hala bilmiyorum ses kime ait? Bir önceki gözlemciye mi? Gezegenin kendisine mi? Yoksa gezegende başka bir yaratığa mı? Bilmiyorum. Neyse, bilimsel raporlarıma devam etmeliyim. Yansımalar artık fizik kurallarına uymuyor. Sadece kaymıyorlar, bazen ikiye ayrılıyorlar, bazen birbirlerinin içlerinden geçiyorlar. Bu klasik optik yasalarıyla açıklanamaz. Bir ışık kaynağını değil de sanki karar veren bir bilincin davranışını andırıyor gibi. Işık kırılması dün 30 derecedeydi mesela. Bugün 140 derece ölçtüm. Böyle bir sapma yalnızca çok yoğun ve düzensiz bir plazma tabakasında olabilir. Ama atmosferde bir plazma yok. Ya da en azından benim gördüğüm eski kayıtlardaki, eski raporlardaki içeriklerde böyle bir veriden bahsedilmiyor. Bu ışığın ortamı yanlış okuduğunu düşündürüyor bana. Sanki bulunduğum noktayı sabit kabul etmiyormuş gibi. Onun dışında daha ilginç bir konumuz da var. Manyetik alan ölçer 3 saniyeliğine -17 değerini gösterdi. Cihazı defalarca kalibre ettim. Hata payı yok. Negatif manyetik alan fiziksel olarak mümkün değil. Manyetik alan yön değiştirir ama negatif değer alamaz. Veriyi açtığımda sayıların yerinde sadece tek bir ifade vardı. Yakınsın. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu artık cihaz arızası değil de birilerinin verileri değiştirdiğini ya da verilerin dışarıdan manipüle edildiğini gösteriyor bana. Elektromanyetik bir varlık ya da bir alan cihazların çalışma prensibini bozuyor gibi. Bu gözlemler bilimsel açıklamanın sınırında değil artık. Sınır çok geride kaldı. Bildiğim fizik burada sadece kabuk gibi görünüyor.
Dün yansımama baktım. Işık su gibi akarken yüzümün tanıdık olmayan bir versiyonu belirdi. Çene hattı daha sivriydi. Gözlerim bana ait değildi. Beni izleyen ben değildim sanki. Sonra yansımam hareket etti ben etmeden. Bir saniye, belki iki. Sonra tekrar benimle eşitlendi. Burada delirmek sessizce olan bir şey değil. Sanki biri delirdiğimi izliyor. Bana eşlik ediyor gibi. Bugün dünya ile ilgili birkaç şey hatırladım. Yıllardır içimde taşıdığım ama kimseye söylemediğim bir şeyi. Buraya gelmeden bir hafta önce biri beni aramıştı. Çok eskiden tanıdığım biri. Sesi yumuşaktı. "Nasılsın?" dedi sadece. Bu kadar basit bir soru. Ama cevap veremedim. Ekrana bakıp sustum. Çünkü nasılsam söyleyemezdim. O an şeyi fark ettim. Kimse beni dışlamıyor aslında. Ben onların dünyasına giremiyordum. Yakınlaşmaktan korkuyordum insanlarla. Birinin beni gerçekten duyabileceği ihtimali bile beni korkutuyordu. Ve şimdi burada beni duyan ilk şey insan değil. Belki de bir yaratık. Belki de karanlığın ta kendisi, bilmiyorum. Dünyada yalnızlık kendini belli etmezdi. Kalabalığın içinde kaybolan bir ses gibiydi. Burada ise yalnızlık arkamda duran görünmez bir figür gibi. Sanki bana dokunmak isteyen bir şeymiş gibi. Ve daha da kötüsü bazen sanki beni tanıyor ve bana göre hareket ediyormuş gibi geliyor. Ya yine o ses. Bu sefer daha bilinçliydi sanki, değil mi? Sanki biri içeriden çıkmak istiyor. İstasyonun sıcaklığı aniden yükseldi. Sanki biri çok yakınımdan geçmiş gibiydi. Ardından soğuk bir dalga omurgamdan aşağı indi. Nefes alışım bile değişti. Nefesimin ritmini fark ettim. Bir süre sonra nefesimle aynı ritimde nefes alan başka bir varlık hissi geldi. Nefesim hızlanınca hızlanan, yavaşlayınca yavaşlayan bir şey. Bu tesadüf olamazdı. Benimle senkron oluyor. Sanki benim varlığımı anlamaya çalışıyor ya da beni taklit ediyor gibi. Bu ses artık sadece bir çınlama değil. Bir yönü var, bir amacı var. İstasyonda dolaşan biri ya da bir şey var gibi. Merkez. Eğer beni duyuyorsanız bu görev gözlem olmaktan çıktı. Artık ben gözlemci değil, gözlemlenenim gibi. Yaklaşıyor. Bir şey var burada.